Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Şimdi merkez baskınında dört destek bir alloy yapacağız. Desteklerden bir tanesi Dünya Nasus birincisi olarak tanıdığınız Tao burada. O da bir selamlaşsın sizinle.
Selamlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan diğer üç kişi de bizim ekipten. Biri zaten kız arkadaşım. Diğer iki arkadaş da bizim ekipten. Ben de ilk defa oynayacağım şimdi. Jungle itemini aldık. Tao'la jungle dönmeye çalışacağız. Çok garip bir map. Şuradan başlayacağız herhalde. Burada kurtlar çıkıyor. Burada Gromp mu çıkıyor? Burada bir şeyler çıkıyor.
Evet, ikisini aynı anda alabiliyoruz.
Hemen bakın şuraya tentacle çıkartacağım. Hem buraya hem buraya vurdurtacağım. O yüzden bu tentacle çok yönlü olacak arkadaşlar. Hemen baktık. Karşıda da bu arada öyle çarlar var ki iki kişi jungle dönüp direkt kasmaya çalışacağız. Bu arada hortlağın pençesi girdim. Yenilmez girebilirsiniz tabii bence. Bu eğlence bunda ama çok önemli değil bence ürünler. Maksat eğlenmek. Tabii ki de jungle'da W açıyoruz. Bu arada herhalde kestiğimiz zaman paraları bölüşüyoruz diye biliyorum. Doğru mu?
Evet.
Tamam, paraları bölüşüyoruz. İkisini aynı anda mı keseceğiz? Dur. Sen çek çek, tentacle'ime getir.
Olur.
Tentacle'ime getir.
Olur. Çok gelmiyorlar galiba.
<laughs> Yok yok geldiler.
Bakayım. Ha, geldiler.
Tentacle ikisine birden vuruyor bak. <laughs> Çok çok hoş kesmesi bu arada. Ben de çarp attım bu arada. Bu ne?
Çok iyi.
Bunu, bunu kesebilir miyiz bu mavi? Mavi.
O bizim. <laughs>
O, aha, o bizi koruyor. Tamam, o bizi koruyor. <laughs> Ben de onu kesebilirim. Peki onu keserlerse ne oluyor? Bayağı bir şeyler mi veriyor?
Bayağı zor. Ama galiba üç yüz gold veriyor.
Ben keseceğim onu. Bu, bu karşıdakini keseceğim ben. Sinirlendim ona. Çok tipsiz duruyor.
<laughs>
Ben bunları kes istersen ben şu iki tane teki de şuna bu, bunları hemen alayım böyle hop.
Tamamdır.
Bu arada Allo ile çok güzel dönüyor bu.
Oo. Bayağı zevkli ya.
Evet evet bayağı zevkli. Hemen koşalım. Şimdi lane'lere savaşa mı gidiyoruz? Koşalım hemen koşalım.
Gidelim, fark etmez. Şurada mavi var, onu da alabiliriz.
Mavi mavi alacağız. Nerede mavi?
Şurada.
Dur, dur şunları bir ittirelim. Eksi eksi çalalım Lulu'dan.
<laughs>
Ne oluyor burada? Ah şurada da dur. Maviyi keselim diyeceğim. Ama bu maviyi alırken tamam.
Ben çarpı atıyorum, sen alırsın.
Ben last atıyorum.
Bu da paylaşılıyor yine.
Ha geliyorlar. E çektim.
Ha, verdim eksi az.
Tamam tamam E çektim E çektim. Al hemen al. Cassiopeia'ya vurun. O slow yiyecek zaten. O burada bayağı tamam.
Tamam. Burada seni supportlayalım seni.
Ben burada aldım. E, E fullüyorum tekrardan ben. E verdim bir tane daha. Ve kalkan attı mı?
Tamamdır.
Tamam şuna vuralım. Hemen flashlayıp vurdum. O çok güzel aldık. Tamam.
Oy.
Hop. Ondan da çektim.
Aha, o da öldü. Süpersin.
Burada ben en son... Ay, şu yampiri ne veriyor şu yampiri? Koşun koşun yampiriye koşun. Ne?
üç yüz gold veriyor. Bunu almamız lazım.
Tek kendi last hit atınca mı üç yüz gold alıyoruz?
Sanırsam. Tam emin değilim.
O zaman last hit önemliyse wave'i de itelim de gelemesinler.
Olur. Ben çarpı attım şimdiden, sen alırsın.
Tamam benim çarp dört yüz elli. Keşke son anda aynı anda atsaydık, çalmasalar. Aa nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor?
Çalamazlar ya.
<laughs> Yakalayın lan bu.
<laughs>
Bu çok zor bu arada. Skill de giremiyorum. Baksana benden iyi. Oo bayağı iyi X de verdi. Çok iyiymiş bu yampiri. Koş koş koş. Midde falan savaşalım. E çekeceğim Yasuo'dan. Hop.
Oo, çok iyi.
Tamam tamam. Vurduk vurduk vurduk. Tamam güzel güzel.
Vay, iyi atıyorsun ya.
Boşa oynamadık kardeşim ya.
<laughs>
<laughs> Şu şu bu ne bu ne bu ne, bunu kesebilir miyiz? Gel bakayım.
O, Red buff o, alırız onu.
Aa almışlar.
Aa, almışlar.
Yakalayalım. Hop çektim.
Güzel vur.
Vur. Vur vur vur. Burada koruyucu şimdi mavi gelecek mi karşının koruyucusu? Aa Curcuna mı?
Aa, geliyor bak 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 geliyor, kaç kaç yardım et.
Kaç kaç gel gel gel.
<laughs>
O, o bize tek mi atıyor? Bu arada Curcuna kopunca ne oluyor Curcuna kopunca?
Bayağı vuruyor. Hedef kuklasının rakipten... Aa, hedef kuklası çıkacak iki tane.
Dur dur. Base atıp hemen gelelim. Hemen base atıp gelelim de hızlı vuralım.
Aynen aynen.
Nerede? Aa burada.
Aa, alta çıktı.
Aa adamlar vuracak bizden önce. Onlar çok yakın.
Koş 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 koş.
Hızlandırın hızlandırın. Bunu alalım. Ne verecek bu? Aa adamlara bak nasıl vuruyorlar. Ben ulti atayım mı bu <laughs> hedef kuklasına ulti?
<laughs> Vur vur vur.
Koşun vurun vurun koşun koşun koşun. Cassiopeia W attı vuramıyorum.
En çok hasar atmamız lazım. Vurun abi.
Hadi o zaman dur ben E'ye çekip bekle bekle şimdi. En çok hasar benden. Vur. Abi bizim de dört support'ta da en çok hasar nasıl vuracağız ki? Ben bak ben güzel bir oyun yapayım şunlara E'ye çekince. Tamam tamam vuruyoruz.
Ben senin içindeyim. Vurabilirsin. Adamları da dene.
Tamam. Bak şimdi şimdi gel gel.
O ulti.
Kuklaya da vuracağız.
Suplayın suplayın.
Aynen. <laughs> Kuklaya da vurun, kuklaya da tentakiller var. Ben üç K vurdum şu an.
Oy.
Mastery geldi, Mastery geldi. Mastery'i kesin. Tamam tamam hepsi ölüyor, hepsi ölüyor. Dur ben şunu da kesin. Hız var mı?
Az daha vuralım.
Hız var mı? Hop. Ah beni.
Geliyoruz.
Tamam tamam siz kuklaya vurun. Ben ittirdim adamları. E'ye çekeceğim. Ah dedim. Ah ne yapıyor?
Tamam. Kayn Kayn girdi. Ama içine girdi.
Kuklanın içine girdi.
<laughs> Havaya bak.
<laughs> Kuklanın içine girdi hemen hemen. Vurun vurun tamam çok güzel çok güzel. Kukla bizimdir. Ben bu arada altı K vurmuşum.
Tamam, aldık ya.
altı K vurmuşum ben. Herhalde vuramazlar daha fazla. Çektim E'yi yine. Gelemezler gelemezler.
Vur vur vur, şuna vurun. Güzel.
Vallahi ne kadar güzel bu map'te be, yaklaştırmıyor adamları. Çok hoşuma gitti. sekiz kaç K daha vurmamız lazım peki? Gel ya şunu öldürelim, var mı bana hızımız?
Harbi bitmiyor. Kalan süre yazıyor. Aa, şurada arkanda adam var. Onu keselim.
Kayn'ı çektim. Tamam Kayn neredeyse ölecek.
Can atıyorum. Can attım. Canlayın.
Aa bana yardım var mı? Tamam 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 güzel, gelin, gelin bufflayın beni. Hop öldü be. <laughs> Blue'yu çalalım mı?
Mavi çalalım.
Evet evet benim mana, mana yok benim.
Ben smite atıyorum.
Peksimet girmişim burada, Peksimet. Kaç vuruyor çarp? beş yüz kırk tamam. Oo ne aldık?
Oo.
Ne aldık?
Zincirleme yıldırım.
Oha şey şey skatı Yampringe çıktı.
Sana yarar ha.
Ne işe yarıyor? Takımın artık hareket ettikten sonra oo güzel bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Ma manamız da dolu artık.
Şöyle vurun abi hayaletse.
<laughs> Adam bizden level'da önde bu arada.
Güzel.
Bak bak geliyorlar. R M bu arada on beş, on üç. Şuradan bir E daha deneyeceğim. Hop çektim bunu. Çok güzel. Ahri ölecek, Ahri ölecek, bayağı yamuldu.
Bufflıyorum seni. Hadi.
Dikkat edin.
Oy, <laughs> hepimiz taş olduk.
Oo, beşimize birden, beşimize birden. Bakın şimdi R flash atacağım içeri. Hazır mısınız buff'a? Şunu kesin önce.
Vur abi.
Tamam tamam ben koşuyorum.
Hazırız. Dur içine gireyim.
Gir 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 gir.
Girdim.
Hemen hepsini öldürelim.
Oy.
Of o da öldü. Nerede diğeri? Burada burada burada. Penta penta penta. Var mı? Onu da çektim. O da ölecek.
Hadi aldın.
O da öldü. Dörtte dört yok mu penta?
Hadi penta.
Abi Kayn koşun koşun Kayn'a gelsin buraya.
Koş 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 koş.
Gel buraya gel.
Dur bekleyeceğim ben onu, az canım azmış gibi.
Baitliyorsun da tamam sen ona ölüyormuş gibi yap. Ölüyormuş gibi yap. Hadi.
Aldın, hadi penta.
Aa nerede? İçime girdi.
Aldın aldın hadi.
Hadi vurayım. Lan oğlum kaçıyor.
Hadi hadi.
Artık kaçacak galiba penta. Ah be. beşte beş vermedi.
Aga be.
Olsun olsun. Güzel denemedi. Gel red alalım.
Base, bir base atalım istersen.
Red almayalım mı? Şunu alıyorlar hep.
Olur.
Biz, ben daha hiç red almadım. Normal red buff mı? Başka bir özelliği var mı?
Aynen.
Dur bakayım, yine de biz görelim.
Sadece devasa bir şey. Bir karşı ormana da sok bizi ya.
Var.
Onu bir görelim.
Tamam, bir karşı şimdi base atıp güçlenip girelim. Dur, korkuyorum ben o koruyucudan.
<laughs> Bayağı O P.
Şu karşı ormana bir hemen koşalım ya. Dur şunları önce keselim de. Ne oluyor? Yıldırım çarpıyor. Aa çok iyi. Flash attı, E çektim. İnşallah orada. Bakın orada öldü.
Tamam.
Aa, ultim olsa öldürecektim onu. Hemen. Go go. Şunu da keselim, sonra karşı orman. Aç gibi her şeye vuruyoruz ya. Gerçekten çok sapık bir takım olduk biz.
<laughs>
<laughs> Karşı koruyucuyu.
Hadi bakayım. Bak bak ben indim senden.
Nerede?
Hasar bak geliyor bak geliyor.
Gel buraya gel.
<laughs> Bak.
<laughs> Nasıl vuruyor beni, uçuruyor.
<laughs>
Bunu kesemez mi? Keseriz bence. E çeke E çalışmıyor.
Baya, bayağı zor.
E bufflayın beni keselim. Gelin gelin bufflayın beni keselim. Karşı koruyucuyu keseceğiz abi.
Çarpladım.
Karşı koruyucuyu kesmedik demeyiz. Çarpı altı yüz kırk benim. Buraya Allah. Biraz tanklayın. Ha, Kayn da geliyor.
Ha, Ken geliyor, Ken geliyor.
Dur kesmek üzereyiz abi. Var mı kalkan? Hop! Karşı koruyucu da öldüğüne göre bunları artık kim koruyacak?
<laughs> Hayır, hayır.
Oo, ben öldüm ama. Ah be. Karşı koruyucuyu öldürüm derken öldük. Olsun. Olsun. Karşı koruyucu kestik.
<laughs>
Yampiri yarışı geliyor. Aa, biz çok yanlış zamanda kestik onu.
Düşüyorum.
Abi inanılmaz. Bu yampiri yarışını kaybedeceğiz galiba. Flash'ım geldi.
Karma da W atabiliyor.
Flash'ım geldi. Beşini kesebilirim. Hemen R flash attım hepsini kesmek için. İçeride Master Yi de orada. Tamam, buraya da vuruyorum. Buraya da. Yasuo'yu da tuttuk. Tamam tutun. Karşı yampiri tutun siz.
Yampiri Yampiri gidiyor, tutamıyoruz.
Skill'lerinize. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Tamam ölüyorum. Heh. Tamam, Yampiri'yi Karma W tutar da bizimki yürümüyor ki. Tamam onu da kestik de bu karşı Yampiri'yi tutmamız imkansız gibi.
E yok, E yok.
Kaç saniye?
Geldi.
Ama tutamadık karşı Yampiri'yi ya. Karşı Yampiri'yi tutsak iyiydi. Hemen vuralım karşıya. Sıkıntı yok. Sorun yok arkadaşlar. Bir oyunu kaybettik ama yeneceğiz. Rakip takıma ne özellik verdi?
Ha.
Mancılıkları var.
Mancınık.
Çok iyi yetişecekler bütün görevlere. Ağlayın yazdı Master Yi. Ağlayın. Oğlum şimdi bittiniz.
<laughs> Ha o ne?
Şurada ne çıkıyor? Burada ne çıkıyor? Orada ne çıkıyor?
Vadi vadi vadi.
Oo, vadi vadi koşun koşun vadi alın. Bu arada o mancılık oyunu kazandıran hamle olabilir adamlar için ya. Çok güçlü çünkü. Hemen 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 bunu da alalım.
Çarpladım ben bunu. Devamı sende.
Tamam, çarpı altı yüz seksen vuruyor. Gel, çektim Yasuo'dan neyi? Kesin bunu, kesin bunu hemen. Hop. Base'e gönderdik Yasuo'yu. altı yüz seksen vuruyor, unutmayalım.
Lan.
Hemen vadiyi aldık. Vadi kime geldi? Ortada. Aldım. Tamam güzel.
Çok iyi.
Hemen E'ye çektim. Cassiopeia'ya vurun buradan. Tamam base'e gönder. Bir base atalım gelelim bence. Manamız yok.
Tamamdır.
Tamam biz bizim biraz açmamız lazım yalnız. O Blue'umuzu aldılar. Şimdi sinirlendim, gelin.
Hop çarptırdım ona.
Hemen hop çektim E'yi. Senin slow'la çok rahat çek. Bu ne yapıyor Kayn? Yakalayalım.
Aldın onu da.
E skill'im yok şu an.
Bitkinliği de verdim.
Tamam güzel. Mastery'yi tuttuk. Tamam bundan da...
Master da öldü.
Tamam ikisini birden aynı anda vuracağım. Öldü. Şuradan da devam edelim. Allah ne oluyor? Hemen E'yi çektim.
Arındırdım.
Tamam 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 Yasuo'yu. Çok güzel. Gelin gelin herkes supportlasın beni, direkt bitirelim. Koşun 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 koşun. Koşun, şunu yakalayamaz mıyız?
Karşı orman koruyucusu geliyor.
Kaçın kaçın buradan, kaçın kaçın buradan kaçın. O koruyucu vallahi tek atacak, kaçın. Oha iki tane olmuşlar.
<laughs> O iki tane geliyor.
Kesince iki tane. <laughs> Kestiğimiz için iki tane olmuşlar. Bayağı iyi bu arada. İki tane hayatta kesemeyiz bu arada biz. Tamam siz koruyun böyle.
Fena tokat yeriz ya.
Defansı. Alamet var bende. Açayım mı açayım mı?
Evet.
Açtım. Hemen E'ye çektik, çekemedik. Pardon. Hemen burayı ittirelim, alamet vursun. Biraz geri çıkalım. Hemen bitirmeyip bir kapışmayı daha görelim bence. E, çektim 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 Yasuo'dan dövün bunu.
Aynen.
İşkence çektiriyoruz yemin ederim adamlara.
<laughs>
Baksana adam base'de sürünüyor. Karşı şu iki tane koruyucuyu gelin beş kişi kesmeye deyin. Gelin iki tane koruyucu geliyor geliyor.
Aha geliyorlar geliyorlar.
Hazır mıyız?
<laughs>
Tentakillere çıkardım. Gelin gelin gelin. Aynı anda bütün damage'inizi atın. Hadi iki koruyucu keseceğiz hadi. Oo, ne, oha oha.
Oh, <laughs> kestik şu an.
Kaçın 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 kaçın.
<laughs>
<laughs> Kaçın abi kaçın. Aklınızı kaçırmadık. Kaçın kaçın. Curcuna geliyor. Base atın, Curcuna geliyor. Aa itemleri alın.
Allah be.
Curcuna, Curcuna geliyor. İtem alın, item alın. Aa ben, ben, ben bir tane support'la gireceğim Curcuna'ya. Flash'ım var. Flash'larınızı saklayın. Ama Curcuna'yı nasıl kazanacak ki bizim takım? Herkes iki support. Tek ben varım. Curcuna'yı da kaybedeceğiz. Canınız canınız full geliyor değil mi?
Geldim geldim geldim.
Ölü, ölü olmamaya dikkat edin de ölü olunca ne oluyor Curcuna'da? Keşke ultini harcamasaydın. Curcuna da işe yarar.
Bir daha geliyor galiba.
Gelmiyor bence. Aa ben damage yiyorum. Hop ne oluyor lan? Curcuna gelmedi. Aa ateş çemberi içinde kalmayı deneyeceğiz.
Ateş çemberi aynen.
Aa işte gelmiyor. Dur be, etrafımda oynayın. Gitme gitme gitme. Etrafımda oynayın, kazanalım. Kaybedersek oyunu kaybederiz. Koşun koşun. Bekleyin bekleyin. Gelin arkama, gelin arkama. Gel arkama, arkama dur. Beni coverla. Gel burada birleşmemiz lazım. Toplan burada. Tamam toplan burada.
Oha, ben kocaman oldum nedense.
Evet o sen niye kocaman? Aa, çektim çektim E'yi çektim. Dövün dövün şimdiden. Herkes kocaman. Onlarda da kocaman biri var. Bak çemberin dışında durun. Gelin içine girin çemberin. Çekeceğim evet. Da dar alanda kaçamazlar. E çektim çok güzel. Gelin bunu da keselim. Koruyun koruyun. Çember bizim.
Hadi.
Çembere flash'la girdim. Of of.
Oy.
Tek bir adam kaldı. Onu da kesin. Hemen dörtte dört. Lan kaçma. Gel buraya. Of. Çemberi de paramparça ettik. Artık ne oldu? Bize ne oldu? Blitzcrank E'si geldi. Oo çok iyi. Blitzcrank E'si geldi. O bayağı iyi bu arada. Gelin ya ben şu karşı iki taneyi kesmek istiyorum arkadaşlar. Yemin ederim onlara taktım.
<laughs>
Gelin onları keseceğiz ya.
Güzel kayıtlayın. Bak beni peel'layın, canım inmesin. E'leri kalkanları atın sürekli. Öleceğiz yoksa. Oha bu bu. Bunlar başa çıkacak gibi değil abi. Ben tankım ama.
<laughs>
Çok güçlü bunlar. Çok güçlü. Boş verin, gelin alamet <laughs> alalım. Bunlarla işimiz yok bizim. Hemen bunlarla işimiz yok. Hop E çektim Master Yi'den.
Hop.
Kestik. Master Yi'yi kestik. Hop oradan buradan Q. Hop değiştik. Çok güzel. Destan yazdı diyor.
Takip hızını attım hadi.
Ah be, E değmedi. Durun şunu alıyorum. A, aldık bunu da.
Ha, Morgana ölecek bak, Morgana geliyorlar.
Hemen ormanda, karşı ormanda fight atmayın arkadaşlar. Hemen E'ye çektim. R'ye geldi. Hop R'yi yapıştırdım. Öleceğim. Var mı can?
Çok manam yetmiyor.
Ah be, ah be.
Allah.
Manamız bitti. Olsun olsun, güzeldi. Alameti aldık mı? Kimde alamet? Tamam. Yuumi'de kalmış. Güzel, sende kalmış tamam. Sattım abi, artık jungle değilim.
Bak bir de şöyle bir eşya var. Bunu da alsana, hayret adımları diye.
Ne işe yarıyor?
Duvarın içinden geçebiliyorsun Kayn gibi.
Cidden mi?
Aynen, bayağı O P.
Niye adamı alayamıyorum? Merkür aldım diye.
Bilmem. Aynen, sat onu.
Tamam ama benim dur elli gold bekleyeceğim. elli gold bekleyeceğim base'de. Hemen aldık abi. Koş koş koş. Artık hayalet gibi koşuyor. Hani duvardan geçemiyorum hani.
Bas onu, şunu.
Oo abi bu ne? Kayn oldum.
<laughs>
<laughs> Şuna bak. Hızlandırın bakayım. Oo bayağı iyiymiş. Etkisi geçti. Hemen Cassiopeia'yı kesmek istiyorum. Ben hiç Cassiopeia'ları sevmem biliyor musun? Of acayip güçlüyüz.
Oy.
Hemen. Oo ben, ben neyim böyle? Bu ne, ben hareket bile nerede olduğumu bile kendim göremiyorum. Sadece W ile kesiyorum. Hemen abi gelin gelin gelin. Burada bir şey var mı peki bize vuran?
Yok.
Tamam bunları base...
Base vuruyor sadece. Base kalkıp tokatlıyor.
Aa bu ne?
<laughs>
Be bu base mi vuran?
He.
Vuramıyormuş ya. Bu vuruyor sayılmaz, bu gıdıklıyor beni.
<laughs>
Benim canım inmiyor. Allah bizim şey oldu. Oğlum bu item çok güçlü benim aldığım spatula. Tek W bak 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 base'de adam kesiyoruz. Gel gel. O başka base'de mi var? Var mı başka base? Hayır hayır abi bunları burada keserim. Dur dur R atacağım, R atacağım. Can can kalkan. Of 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 burada. Karşıma.
Hadi canladım hadi.
Lan W atamıyorum.
Base'e çektiler seni. <laughs>
Abi Cassiopeia W'sunda kaldım ya. Aa burada da bir şey var.
Aa, nereye girdik? <laughs>
<laughs> Çok her yerden bir şeyler geldi. Adamlara işkence çektiriyoruz. Evet arkadaşlar şimdi merkez baskını geliyor. Merkezler savaşacak. Hemen toplanıyoruz. Gelin beş olalım, merkezleri keselim. Ölürsek kaybederiz.
Bak şimdi Berkay beni izle.
Bırak çıkını. Yap bakalım.
Berkay beni izle.
Ne yapıyorsun?
Bak. Bak şimdi arkaya bak, şuraya bak.
Bakıyorum. O ne?
Hop buradayım.
Aa.
<laughs>
<laughs> Karşı takım baitledim bu arada. Merkez baskını. Base'lerimiz canlanıyor arkadaşlar şimdi. Son turdayız. Gelin toplanın, base'imizi saygıyla analım. Gelin gelin. Base'imiz için.
Çekecek bizi zaten.
<laughs> Harbim nereye çekiyor? Hani? Oo bir dakika.
Oy. Oy.
Kardeşim.
<laughs> Ben base'i boostlayacağım Berkay, seni satıyorum.
Tapıyoruz kardeşim. Base, base'in etrafında oynayın. Öldürtmeyin base'i arkadaşlar. Base bizim. Önden de ben <laughs> yürüyorum. Erkek gibi kadın işte bu.
<laughs>
Tüm kadın takımın arasında en önde giden Allah'ı. Şu Blue'yu da alalım da aradan.
Bu arada karşı base'e çarp atabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, base'in kırk canı var.
<laughs> Olmuyordur herhalde.
Burada oyun kaybedilebilir bu arada. En önemli yer oyunun. Burada bir yenilirseniz oyun kaybediliyor direkt. Bekleyeceğiz şimdi. E'yi güzel çekmem lazım. E'den Ahri'den E'yi çektim. Hemen Ahri veriyor. Cassiopeia beni dövüyor. Ölüyorum bu arada. Yok, ölmüyormuşum. Hemen Cassiopeia'ya R'ye flash burayı indirdim.
Ölmüyorsun, arındırdım.
Cassiopeia'yı da öldürdüm. Beni öldürüyorlar galiba.
O oy oy.
Öldüm. Bu arada burayı <laughs> burayı kaybedeceğiz gibi. Güzel defleyin, güzel defleyin. Doğup hemen geliyorum. Doğup hemen geliyorum. E, base'imizi kesiyor.
Hayır, base'imiz gidiyor.
Base'imizi, base'imizi koruyun.
<laughs>
Base'imizi koruyun. Kaybedeceğiz. <laughs> Base'imizi koruyun.
Base bir şeyler yap.
Ben geliyorum. Ben geliyorum. Koşuyorum. Koşuyorum. Beni hızlandırın. Beni hızlandırın. Hızlandırın beni. Koşuyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Koştum koştum.
Hızlandırın.
Base'i, base'i hemen koruyun abi. Bitiyor oyun. Tamam tamam tamam. Bir dakika, adamları keselim.
Geldik, hadi aldın.
E çektim, E çektim. Kesin. Base'i kaybettik gibi. Hepsini kesin.
Hadi aldın hadi.
Of of. Burayı kestim. Cassiopeia'yı kesiyorum. Base'e vuruyor. Hemen hemen. Şu adamı da kesin.
Yasuo, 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 Yasuo.
Ahri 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 Ahri. Bak Ahri bitirmeye çalışıyor oradan. Her şeylerini atıyorlar. Bitirecek adam. Oh. Hemen kesin karşı base'i.
Hadi aldık hadi.
Karşı base'i kesin. Karşı base'i. Hadi <laughs> hadi kazanacağız artık. Vurun.
Vur.
Vurun. Çarptı.
Çarp çarp at, çarp at.
Attım attım. Vurun vurun vurun. Yasuo geliyor bitirmeye. Yasuo'yu tutun. Yasuo'yu tutun. Ve bitirdik mi?
Aha bitti hadi.
Of be, kazandık be.
<laughs>
<laughs> Çok zorlu bir açaktı arkadaşlar. Gerçekten ben hiç bu kadar zorlu bir base savaşı görmemiştim. Sattık, orada bir ulti attım. Hepsi öldü. Bence bu video gayet zevkli oldu arkadaşlar. Bence siz de videoyu beğenmişsinizdir. Hemen hasar tablosunu görebiliyorsak hasar tablosuna bakalım. Hemen arkadaşlar hasar tablosunda elli beş K vurmuşuz. Karşı takım otuzar K vurmuş iki kişi. Bu arada arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz, beğenirseniz yalnız, beğenirseniz değil. <laughs> Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
And how careless we could be.